Peygamberimizi çok seven rüyada görebilir mi? Peygamberi rüyada görmek neyi ifade eder?
Ne elamet.
Çok güzel. Evet, bu genelde bizim halkımızın çok şey yaptığı, çok arzuladığı, herkesin, her Müslümanın aslında arzuladığı bir şeydir. Allah hepimize nasip etsin. Değerli kardeşlerim, sevmek o kimseyi, bizi o kimseye yaklaştırır. Yani bir insan anasını babasını çok severse anasına babasına manen yakın olur. Niye? Ona çok sevdiği için o hep hatırında olur. Hazreti Peygamber'i de sevmek gerçek anlamda Allah katında bizi ona yaklaştırır. Ancak rüya kardeşlerim Allah'ın işlerinden bir iştir. Rüya görmek, hani psikolojik vakalar hariç, bazı psikolojik sorunlardan dolayı hayal görmeyi rüya görmek zannedenler var. O başka bir şey. O tedavi edilmeli. Psikiyatriste gitmek de ayıp değildir. Tıpkı elin kanadığında nasıl doktora gidiyorsun, miden ağrıdığında bu tür psikolojik problemi olanların da bazen millet deli doktoru diye gitmiyor, affedersiniz. Hayır, aynı baş ağrısı gibidir. O da bir problem. O doktorlara da gidilmeli. Psikolojik konular hariç normal bir insanın peygamberi çok sevince rüyada görecek diye bir şart yoktur. Ben çok sevdim de işte her gün 1000 salavat getirdim de peygamberi görmedim. Görmeyebilirsin. Bu peygamber sevgisine mani değildir. Peygambere olan dostluğa mani değildir. Bakınız, biliyor musunuz kardeşlerim, İmam-ı Azam Hazretleri için anlatılır. İmam Ebu Hanife 40 civarında hac ve umreye gitmiş hayatı boyunca. 70 yaşında vefat etti. 40 belki biraz daha fazla hac ve umre yapmış. 40 yıl veya 40 defa. Bu hac ve umrelerinin hiçbirinde peygamberin huzuruna çıkamamış. Biz normalde can atıyoruz değil mi? Hac kuralları çekildi, millet ne kadar seviniyor. Allah gidene gidemeyene nasip etsin. Önce gidemeyenlere nasip etsin. Kardeşlerim, hemen gitsek Medine'ye değil mi? En önce Resulullah'ı ziyaret ediyoruz, abdest alıyoruz. Allah'ım ne olur hasret çekenleri kavuştur. İmam-ı Azam ta o zaman otobüs yok, uçak yok. 40'tan fazla gitmiş, hiçbirinde peygamberin kabrinin önüne gidememiş. 200-300 metre geriye bir çadır kurmuş, oradan Hazreti Peygamber'e salavat yollamış. Bir gün İmam Ebu Hanife'nin ölümüne yakın yine bir hac ya da umreye gitmiş Ebu Hanife Hazretleri. Kardeşlerim, yine uzağa kurmuş çadırını. Bir tanesi gelmiş, Resulullah'ı rüyasında gören birisi, Peygamberimizi görmüş rüyasında, demiş ki şu bizi bunca yıl ziyaret edip de huzurumuza gelmeyen Numan, Evladımıza, Numan ümmetime söyleyin, niye beni hiç ziyarete gelmedi ki demiş Resulullah o adama. Rüyasında söylemiş. O da gitmiş. İmam-ı Azam'ın adı Numan bin Sabit'tir. Hazreti Numan'a demiş ki, ey Numan bin Sabit, sensin değil mi? Evet. Sen kaç yıldır geliyorsun buraya? İşte 30 yıl, 40 yıldır. Resulullah'ı hiç ziyaret etmemişsin, öyle mi? Nereden biliyorsun dedi. Niçin ziyaret etmiyorsun? Kendimi layık göremiyorum demiş. Bana din adına çok sorular sordular. Allah'ın dininden çok fetvalar verdim. Ya yanlış fetva vermişsem, ya onun dinine ait hatalı bir bilgiyle insanları yanıltmışsam, mahcup olurum diye Allah Resulü'nün huzuruna çıkmaya utandım demiş. Ey Numan, ben bu gece vallahi Resulullah'ı gördüm, sana selam yolladı. Dedi ki Numan evladımız bizi niçin ziyaret etmiyor? Ölümüne yakın o zaman gidebilmiş ancak huzura. Dolayısıyla her seven rüyasında görmez. Rüyada görmesen bile salavata devam ediniz. Bu ahiretteki dostluğunuzu genişletir. Samimiyetinizi arttırır. Bir insan devamlı salavat getirirse bu peygamberimize bildirilir. Peygamberimiz de memnun olur. Bundan dolayı kardeşlerim, Resulullah'a olan muhabbetiniz ve yakınlığınız çoğalır. Burada hanımefendi sormuştu, rüyada görmek peygamberimizin neye alamettir? Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, şeytan, iblis benim suretime giremez diyor. Yani ananızın suretine girebilir, babanızın, arkadaşınızın, her şeye girebilir ama Hazreti Muhammed'in kılığına giremez aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz böyle buyuruyor. Dolayısıyla bir insan Resulullah'ı rüyasında görmüşse her halükarda hayırlı bir rüyadır. Fakat bu şöyle hayırlı da olabilir. Mesela namaz kılmıyor bir insan. Bir tanesi dedi ki hocam ben dedi rüyamda gördüm dedi Resulullah'ı. Baktım ya kendimden şüphe ettim. Ben hayatımda hiç görmedim daha peygamberimizi rüyamda. Ama kardeşlerim, o kardeşimiz hani biz normalde şekilciyizdir biz Türk milleti biraz. Ya baktım arkadaş bu nasıl görüyor ben niye göremiyorum dedim. Kendimden şüphe ettim hani. Fakat meğer ona namaz konusunda ikaz eden bir rüya. Yani rüyada görürsünüz ama namaz kılmıyor. Allah onu belki yola gelir, belki tevbe eder, belki vicdanına bir merhamet dolar, bu bir yanlıştır, Allah'a karşı ayıptır der ve Allah Hazreti Muhammed'i o namazın hatırına o kimsenin rüyasına göndermiş olabilir.
Bu rüya kötü bir rüya değildir. Bu da hayırlı bir rüyadır. İnsanın ıslah olması için, İnsanın bir yanlıştan dönmesi için. Dolayısıyla Peygamberimizi rüyada görmek her halükarda güzel bir şeydir. Allah hayırlı rüyalar görmeyi hepimize nasip etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.